Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Bugün Habib hocamıza çoğu zaman benim de işin içinden çıkamadığım bir e, soru sormak istiyorum. Hocam bizler kadere iman eden insanlarız. Bizler e, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğini bilerek davranışlarımıza şekil veriyoruz. E, ancak bu kader kavramını tam olarak idrak edemiyoruz. Bu geniş kavramı bize birazcık açarsanız çok mutlu oluruz. E, biz tam olarak neye iman ediyoruz?
Evet, çok teşekkür ederim. Cüneyt, bugün kader konusunda bir ders yapacağız inşallah. Kader konusunu tabii geniş bir mevzu olduğu için birkaç derste devam edebiliriz. Kader bir, kader iki, kader üç, kader dört şeklinde. Çünkü bu kader konusu çok zaman soruluyor. Ben de çok karşılaşıyorum. Sen de bunu sordun. Çok isabetli bir konu. Kader konusunu ben aslında sosyal medyada da görmüştüm geçen gün. Bir e, sosyal medya takipçisi kader konusunda bana yardımcı olur musunuz diye yalvarıyordu. Ona yardım edememenin sancısını çektim gerçekten Cüneyt. İşte bu videomuzda aslında bir başlangıç yaparak sosyal medyada da bunu yayarak inşallah daha çok izleyiciye ulaşarak kader konusunu halletmeye çalışacağız Allah'ın izniyle. Kader konusunda yazılmış tabii kitaplar da var. E, fakat efradını cami, ağyarını mani, yani bu konuyu çok güzelce izah edebilecek, herkesin anlayacağı şekilde e, ortaya koyabilecek kitaplar maalesef az. Ben, benim görebildiğim kadarıyla Risale-i Nur Külliyatı'ndan Sözler eseri, yirmi altıncı söz, kader konusunu aslımıza e, en güzel şekilde ulaştıran, her seviyede insanın anlayabileceği şekilde izah eden bir kitap. yirmi altıncı söz, Sözler kitabı. Önce onu söyleyeyim. Biz de zaten sözlerden ve değişik risalelerden istifademizi burada arz etmeye çalışacağız. Yoksa bu konunun e, uzmanı değiliz. Çok büyük bir uzmanı değiliz. Ama istifade ettiğimiz eserler bu konuda uzman oldu, olunca, bize yol gösterince biraz daha rahat konuşuyoruz. E, ayrıca yine Risale-i Nur'dan istifadeyle hazırlanmış Mehmet Kırkıncı Hoca'nın Kader Nedir kitabı, e, Profesör Alaaddin Başar Hocamızın Kaderle ilgili bir kitapçığı ve bu konuda kader nedir sorusunu e, sorduğumuz zaman değişik kaynaklardan yine e, sağlam bilgiler elde edebiliriz inşallah. Önce kadere bir tanım getirelim Cüneyt. Kader nedir? Kader kelime anlamı olarak plan demek, program demek. Plan, program. Peki plan, program aslında bizim hayatımızı kuşatmış bir şey. Yani hayatımız kaderin içerisinde. Biz şimdi sabahtan kalkıyoruz, akşama kadar yapacağımız işleri zihnimizde planlıyoruz.
Bir e, ev, evin hanımı sabahtan kalkıyor, evi düzeltiyor, işte siliyor, süpürüyor, koltukları düzeltiyor, yeri, her şeyi yerli yerine koyuyor. Bu da bir kader, evin kaderi. Bizim günlük yaptıklarımız bizim planladığımız bir kader. Mesela biz şu anda bir apartman dairesinde oturuyoruz. Bu apartmanı düşünelim ve bu apartmanı biraz büyüterek düşünelim. Yani bu bir saray olarak düşünelim. Bu saray önce maddeten yokken bir yerde vardı. Nerede vardı peki? Bu sarayı planlayanın, yani planlayan mühendisin zihninde vardı.
Zihninde.
İşte bu sarayın kaderi o planlayan, programlayan mühendisin zihnindeyken kaderiydi. Kader orada vardı. Planlamıştı, programlamıştı. Şimdi kader, plan, program nasıl ki işte verdiğimiz örneklerde görüldüğü gibi bütün yaptıklarımız, bütün planlı işler, bütün çizimler, bütün sarayın planları, programları bir kadere bakar. Mutlaka bir plana bakar, programa bakar. Şu kainat da bir saraydır. Bu kainat da bir plana ve programa bakıyor. O zaman soruyoruz. Küçük bir evin düzenlemesi bir plana, programa bakıyor. Bir takdire bakıyor, bir kadere bakıyor. Bir basit binanın yapılması bir kadere, programa bakıyor. Bir efendim başka bir insanın günlük yaptıkları önceden planlanan bir plana, programa bakıyorsa şu kainatın işleyişi hangi plana ve programa bakıyor? Burada kaderi ikiye ayırıyoruz. Bir, ızdırari kader, iki, ihtiyari kader. Şimdi ilerleyen sohbetlerimizde, tabii bu sohbetler on dakika olduğu için bu dersler, ilerleyen derslerimizde ben yazarak da göstereceğim e, izleyicilerimize. Şimdi sadece ifade etmekle yetiniyorum. Izdırari kader demek bizim dışımızda, bizim irademizin dışında gerçekleşen kader. Yani Cenab-ı Allah onları yaratırken bize sormamış. Onları planlarken, programlarken, ilmi ilahisinde planını yaparken bize sormamış. Ama ihtiyari kaderi bize sormuş. Şimdi biz hem ızdırari kaderden bahsedeceğiz hem ihtiyari kaderden. Ama sorular daha çok ihtiyari kaderden geliyor. Yani Cenab-ı Allah bizim hayatımızı planlamış, programlamış. Kaderimizde her şeyimiz yazılmış. Ama bunu bize sorarak yazmış Cenab-ı Allah. Nasıl sorarak yazmış? Kaderimiz değişmediğine göre bizim bir şeyi yapmamız, bir şeye karar vermemizin bir anlamı var mı? Elbette ki var. İşte o cüz-i ihtiyari meselesine giriyor. Onu ikinci dersimizde ele alacağız. Şimdi ızdırari kadere biraz değinip kaderi, kader kelimesini, kaderin anlamını biraz daha açmaya çalışalım. Şimdi Ee, bizim nerede doğacağımız, ne zaman öleceğimiz, yani kaç yaşında öleceğimiz, hangi babadan anneden olacağımız, hangi ırktan dünyaya geleceğimiz bize sorulmamış. Boyumuzun ne kadar olacağı, tenimizin renginin ne olacağı, saçımız, başımız, kulağımızın şekli, ayağımızın şekli, zihnimiz, zekamız ve diğer bir takım özelliklerimiz, yani bize sorulmadan bize verilen kabiliyetlerimizden dolayı sorumlu, mesul değiliz. Öyleyse bir insanın hangi ırktan olacağı insana sorulmamıştır. İnsanın tercihine bırakılmamıştır. İnsanın, insandan sorulacak olanlar, insanın hesaba çekileceği şeyler, insana sorulan şeylerdir. İnsanın cüz-i ihtiyarsı, karar verme yetkisinin dahilinde olan şeylerdir. Bu dediğim şeyler bize mi soruldu? Sorulmadı. Öyleyse bunlardan dolayı iftihar da edemeyiz. Bunlardan dolayı bir ceza da almayacağız. Bunlardan dolayı kimse bize bir hesap da sormayacak. Peki bizim dışımız, bizim cüz-i ihtiyarımızın dışında Cenab-ı Allah'ın takdiriyle, planıyla, programıyla, doğrudan doğruya takdir ilahiyle olan şeylere bir bakalım. Şu dünyanın şekli, şu kainatın tanzimi. Hangisini beğenmiyoruz? Hangisinin yeri yanlış? Hangisinin hesaplamasında bir sıkıntı var? Bugünkü fenler, bugünkü ilimler kainata girmişler, kainatı inceliyorlar. Fizik inceliyor, biyoloji inceliyor, astronomi inceliyor, coğrafya inceliyor. Kainatın yapılışında ta atomdan en küçük parçadan en büyük mikro alemden makro aleme kadar diyoruz değil mi? Hangisinde bir yanlışlık, bir milimetrik sapma görünüyor? Demek ki bunlar bir plan ve program dahilinde oluyor. İşte bu kainatın plan ve programına kainatın kaderi diyoruz. Bize sorulmayan kader. Şimdi bize sorulsaydı mesela dünyadan dünyaya gelmeden önce Cüneyt bize sorulsaydı. Sana bir el vereyim mi? Cenab-ı Allah bize sorsaydı. Ne diyecektik? Vallahi biz eli ne yapacağız ya Rabbi, biz anne karnında ele ihtiyacımız yok. Gideceğimiz alemi bilmiyoruz. İyi ki sormamış bize, bak elsiz gelecektik yoksa. Göz vereyim deseydi gözümüz kapalı geliyoruz biz, gözü ne yapacağız diyecektik. Kulak da istemeyecektik belki. Dişlere hiç ihtiyaç yoktu. Mideye gerek yoktu çünkü biz annemizin karnından besleniyorduk. Demek ki bunları Cenab-ı Allah bize verirken, yani takdir ederken bize sormamış. Peki bize sormadığı bir şey daha var. Cenab-ı Allah burnumuzun uzunluğu da bize sormamış. Yani uç örnek olacak. Valla kulağımızın uzunluğunu da bize sormamış. İyi ki sormamış. Kulağımız biraz daha uzun olsa bütün sesleri işitecektik. Hayatımız zindana dönecekti. Burnumuz biraz daha büyük olsa başka kokular alacaktık. Hayatımız zindana dönecekti. Efendim kaşlarımızın boyuyla saçlarımızın boyunu da bize sormamış. İyi ki sormamış. E saçlarımız uzun, kaşlarımız kısa. Tersi olsaydı ne yapacaktık? Ya büyük bir sıkıntıya düşecektik.
Gözlerimizin milimetrik ölçüsünü de bize sormamış. Dişlerimizin sayısını bize sormamış. Sana bağırsak takayım mı, mide takayım mı diye sormamış. İyi ki sormamış. Dilimize bir koku alma duyguları yerleştirmiş Cenab-ı Allah. on bin farklı koku alabiliyoruz. Burnumuza yerleştirmiş. İyi ki sormamış. Şimdi demek ki bütün bunlar Cenab-ı Allah'ın takdiriyle olmuş. Peki dünyaya geldik. Dünyada da her an Allah'ın ilmi ve takdiri ve iradesi ile oluyor her şey. Eğer Allah'ın ilim ve iradesi takdiriyle olmazsa o zaman kainat dağılır ve intizamsızlık başlar bir yerde. Bakın vücudumuzda, vücudumuzda her an bir güzel çalışma var. Lüzumsuz bir şekilde bir yerde bir birikme, herhangi bir yerde bir çoğalma, herhangi bir yerde bir intizamsızlık, bir bozukluk, başı bozukluk var mı? Yok. Öyleyse demek ki her zerre bir ilim ve takdir altında işliyor ve emir ve ilmi ilahi dinliyor. İşte bunların hepsi takdirle oluyor. Kaderi demek bu şekilde önce girdik. Ve kainatın kaderi bu. Bize sorulmayan kaderi. İyi ki Cenab-ı Allah bize sormuyor. Bize sorsaydı kim bilir kainatta ne eksiklikler olacaktı. Kader ilahi üzerine kainat hareket ediyor. Onun için her şey güzel. Onun için kaderin her şeyi güzel. İnşallah bir dahaki dersimizde kaderin her şeyi nasıl güzel? Biz çirkinlikler görüyoruz halbuki kainatta. Peki bu çirkinlikleri kaderle nasıl birleştireceğiz? Vecih tefriki nedir? Hem çirkinlik var. Cenab-ı Allah çirkini yaratmaz. Allah'ın yaratmasında çirkinlik yok. Ama kainat çirkinliklerle dolu. Ölüm var, hastalıklar var, bak musibetler var, öyle değil mi? Bir takım insanlarda sıkıntılar var. Bunları Cenab-ı Allah yaratmış. Peki bunların yaratılması kötü değil mi? Şer değil mi? Niçin değil? Ve bizim yaptıklarımız kaderimizi değiştirmiyor. Niçin değiştirmiyor? Niçin ben suçlu değilim? Bunları da bir dahaki derslerimizde tekrar edeceğiz, devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.